Ön muhasebe ve e-fatura yönetiminde büyük kolaylık. Paraşüt ile yeni tanışanlar bile sanki yıllardır kullanıyorum diyor. Pratik arayüzü sayesinde işlerini zahmetsizce yönetiyor, finansal işlemler dert olmaktan çıkıyor. Siz de Paraşüt ile e-faturalarınızı ister webten, ister mobilden kolaylıkla düzenleyebilir, gelir giderinizi ayrıntılı takip edebilir, stoklarınızı ve farklı konumlardaki depolarınızı yönetebilir, güncel nakit akışınızı kontrol ederek karlılığınızı artırabilirsiniz. Siz değerli izleyicilerimize özel PARASUT1000 hediye kodunu kullanarak 1000 e-fatura gönderim veya alımlarınızı ücretsiz yapabilirsiniz. Detaylar açıklamadaki linkte.
Hocam son işte bu seçim süreci artık iyice sıcak bir hal aldı. Son dönemde işte Sayın Ali Koç'un, Sayın Sadettin Saran'ın, Sayın Hakan Bilal Kutlualp'in işte açıklamalarından, işte delegelerle buluşmalarından, toplantılarından artı ya da eksi seni en çok böyle etkileyen, dikkatini çeken olay neydi? Açıklama olabilir.
Yani beni dikkatimi çeken bir şey de olmadı. Beni heyecanlandıran bir şey de olmadı. Bu seçimde beni bir tek şey heyecanlandırırdı. Sayın Aziz Yıldırım başkan adaylığını açıklasaydı, tekrar bir Aziz Yıldırım Ali Koç çekişmesi beni heyecanlandırırdı. Yani en son artık Aziz Yıldırım aday olmayacağım diyene kadar ben hani olacak ve heyecanlı bir seçim, kıran kırana bir seçim bekleyeceğiz. Ve o seçimdeki konuşmaların falan heyecanıyla öyle kafamda öyle tahayyül ediyordum. Aa, Aziz Yıldırım birdenbire ben kesin artık aday değilim deyince ben de seçim şeyi düştü. Ne o?
Seçim havasından çıktım diyorsun.
Seçim havasından çıktım ben. Evet yani seçim var, evet var. Hiç de umurumda değil. <laughs> Yani zaten benim hiçbir zaman bu seçim işleri umurumda olmadı. Ben çünkü orada eski futbolcu olduğum için o dönemlerde de biz idmandayken mesela kongre olurdu, başkan seçilirdi. Kim gelmiş, kim gitmiş hiç umurumuzda olmazdı bizim. Anladın mı? Ha, biz çünkü şunu bilirdik.
Yani futbolcu grubu tabii çok bakmaz ya.
Bak evet ya biz şunu bilirdik. Ha, bazen derler ya şey oldu acaba oyuncular bundan etkilenir mi? Oyuncunun hiçbir şey umurunda olmaz kardeşim.
Hoca etkiler belki değil mi? Hoca değişirse teknik direktör etkiler ve
Bravo. Evet. Evet oyuncu bu işlere bakmaz. Dolayısıyla ben oradan kalan bir alışkanlıkla hiç kongreleri kovalamadım. Kim başkan olur, kim eder falan merak da etmedim. Zaten merakım olmadığı için kongre üyesi de olmadım. Ben de Çağrı gibiyim. Oy hakkım yok. Kongre üyesi değilim çünkü şey. Defalarca da ol ol dediler bana. Olmadım.
doğal hakkımız bu arada.
Tabii ki yani hala kağıtlar evde duruyor kaç senedir. <laughs> Bir imza atsam ben kongre üyesi olacağım. Olmadım. Sevmiyorum oralara gidip gözükmek, oy vermek, birileriyle bir takım oralara gittim mi çünkü bir grubun, bir kulübün içinde oluyorsun. Onu destekleyenler falan.
Tabii.
O kulüp içi siyaseti sevmiyorum ben. Anlatabiliyor muyum? Ama şunu biliyorum takip ettiğimde, sporcuyken de Kongre üyeliği taraftar gibi değil. Yani taraftar zaten tamamını temsil etmiyor. Belli bir sayıda insanlar Fenerbahçe'ye bakışları çok çok farklı.
Tabii.
Şimdi bir tanesi senin dediğin gibi 7 yıllık başarısızlığı, sadece futboldaki başarısızlığı her şey diyor. Ha, onun için her şey o. Dolayısıyla bu başarısızlıktan dolayı Ali Koç'a oy vermiyor. Vermeyecek. Tamam mı? Fakat bazı kongre üyeleri var ki bunların yaşları bayağı eski, olgun insanlar. Onlar da diyor ki kardeşim Fenerbahçe bir spor kulübüdür. Bakıyorum ben diyor 7 senedir futbol hariç bütün branşlarda başarılar var. Euroleague şampiyonlukları var hem kadının hem erkeğin. Diğer bütün spor branşlarında Fenerbahçe uzak ara zirvede yani. Rakibi yok Türkiye'de.
Evet.
Dünyayla yarışan bir kulüp var diyor. Yönetimi Ali Koç'u başarılı buluyor adam.
Ekonomik olarak da iyi diyor.
Ya şöyle bakan olur hocam, ben başarı beklemiyorum.
Bir kısım.
İşte Fenerbahçe Spor Kulübü'nün borcu 380 milyon dolardan 63'e inmiş.
Bravo. Seni tebrik ediyorum. 63'e inmiş. Evet, yarın öbür gün Allah
Bankalar Birliği'nden çıkıyoruz falan.
Ben mali bağımsızlığımı kazanıyorum Sayın Ali Koç sayesinde diyen de var.
Aynen öyle. Kimse bana bir şey dikte evet bravo. Öyle diyen de var. Yani öyle diyen de var. Onun için seçim tahmini yapamıyorum. Anladın mı? Çünkü kongre üyelerinin ne düşündüğü, işte dediğin gibi düşünen, o öbür türlü de düşünen, spor kulübü olarak bakan ama sadece futbol odaklı bakan insanlar da kesinlikle Ali Koç'a oy vermiyor.
Yok, farklı farklı hocam.
İstemiyor. Farklı.
Yani bir adayın bir hareketi, bir mimiği bile oyu etkiler yani, anlatabiliyor muyum?
Bravo. İşte mesela benim öyle birkaç rahatsızlığım oldu.
Sportif
Mesela ben Sadettin Saran'ı şey yapıyorum, çok beğeniyorum. Aday olmasını da çok kıymetli buldum. Hakan Bilal Kutlualp'le. Çünkü ben her Fenerbahçe kulübüne başkanı aday koymuş insanın iyi niyetli olduğunu bilirim, inanırım. Buraya gelip Fenerbahçe'yi soyacak, Fenerbahçe'den para kazanacak, menfaat edecek insanlar değil bunlar.
Tabii tabii.
Fenerbahçe'ye bir şey katkı vereceklerine inanan insanlar. Dolayısıyla kim başkan adayıysa hepsine ben saygı duyuyorum. Ama bazı şeyler beni mesela aman be abi bu da olmaz falan dedirtiyorsun. Anladın mı? Mesela 3 başkanda da aynı şeyleri gördüm. <laughs> Yani bazen beni böyle yani oyum olsa sana vermem Hakan Bilal Kutlualp. Oyum olsa sana vermem Sadettin Saran. Oyum olsa sana vermem Ali Koç dediğim anlar oldu benim mesela. Mesela <laughs> o anlardan biri şu mesela.
mesela
Yapayım isterse. Çocuklar kaç? 3, 3'te ben 6. Şimdi Fenerbahçe'nin asıl konusu değil mi? Hoca değil mi? Onunla açtık konuyu. Fenerbahçe'de yabancı hoca mı olsun, yerli hoca mı olsun? Yabancı olsun diyenler parmak kaldırsın.
2, 3.
Bir de ben. 3. Yerli olsun diyenler
Kaldırmıyorum ben.
yabancı.
Hiçbirine kaldırmadım işte. Ya bir dakika, kafamı Ertaş karıştırdı. Demin Edin Terzic demedim abi.
Hayır, ben 3 aday kalmış artık.
Ya
Ben
O zaman İsmail
ama
onun içinden
Kartal mı diyorsun?
3 tane yabancı dedik adama.
seçersin dedim. Hayır, ben Aykut Kocaman.
Evet.
Ha, ben de Aykut Kocaman. O zaman yerli. Öyle Aykut Kocaman.
Yerli, tamam. İşte 3 yerli.
Hayır, zaten şu an artık Türk alternatif kalmadı ki.
Hayır, ama işte niye
Aday yok yani. Zaten 3 tane yabancı var. 3.
O hayır hayır olur mu?
ona yüzden yabancı kaldıracaktın? O zaman Aykut Kocaman diyorum ben de.
Biz sorumuz yerli mi yabancı mı?
Hayır, ben
Bak Olaydan o kadar kopuksun ki.
Yani nereden geldik buraya?
Hayır, sırf
Hayır, buraya nereden geldik? Dün Sayın Ali Koç
Ya.
bak anladı adam, sen anlamadın mı?
Anladım. Ben seni zorlaştırmak istiyorum hayatını.
bir
Ha, benim hayatımı zorlaştı ama senin
Evet.
seçim toplantısında
hayatın zor. Bak kalkmıyor. Elin bile kalkmıyor. Eli bile kalkmıyor. Böyle kaldı. Felçli misin? Nesin? Bak gençler nasıl hemen ellerini kaldırdılar.
kongre üyelerine yerli mi yabancı mı diye oylama yaptırdı.
Evet.
Anket yaptı yani Sayın Başkan orada.
Evet, o mesela şimdi yani olmaması gerek değil mi? Yani ne alaka yani şimdi değil mi?
Tabii ki.
Ne alakası var orada oturan insan hadi şey sınıftaki gibi. Şunu isteyenler, bunu isteyenler.
Ya Ali Koç'un böyle tavırları var zaten.
Şeyinki de mesela işte
Ali Koç bunu neden yapıyor biliyor musunuz? Halk böyle bir değişik bir, yani bu şekilde halka, insanlara daha sıcak ve daha yakın olacağını düşünüyor.
Sadettin Saran, evet.
Samimi görüneceğini düşünüyor ama bence bundan çıkması lazım ya. Böyle bir uğraş içinde olmasına gerek yok onun. Hani Koç Holding'in şey sonuçta başındaki kişi.
Saadettin Saran'da da mesela iyi insan belli. Yani kaliteli de bir adam ama mesela bazen özel hayatı fazla gözler önünde oldu mu ben mesela bilmiyorum, ben öyle rahatsız oldum. Yani böyle
Denize atlıyor atlıyor.
evet yüzerken mayolarla tekne çekerken falan denizde.
Ha.
<laughs> Anladın mı yani?
Sen o zaman Hakan Bilal Kutlualp'sin.
Sen?
Hayda, Hakan Bilal Kutlualp.
Yok.
<laughs>
Yok değilim. Değilim. Hakan Bilal Kutlualp değerli bir insan. Onunla da değilim.
Kime oy verdin?
Onun da kapları yok.
Kime oy verdin? Kıvırma. Kıvırma.
Oğlum ben kıvırmıyorum. Ben o zaten oy vermemek için kongre üyesi olmadım. Çünkü ben oy vermek istemiyorum abi. Ben çünkü oy vermek büyük bir sorumluluktur he.
Evet.
Vallahi büyük bir sorumluluktur yani. Bak ne diyorlar? Ali Koç başarısı oldukça Ali Koç oy verenlere.
Ha,
Kulübü siz yaktınız oğlum işte bu adamı her seferinde seçerseniz diye.
Tabii.
O aynı duruma düşersin birine oy verirsen.
ama oy vermezsen de şöyle diyorlar.
Ne?
Mesela muhalif diyelim.
Ben oy vermiyorum. Ne diyor bana bir şey demem 10 gün.
Hayır diyor ki oy vermedin, mevcut duruma destek vermiş oldun. Yani mesela diyor. Mesela mevcut duruma destek vermiş.
Evet işte 12 kongre üyesi olmuyorum. Bana hiç kimse bir şey diyemez.
Onu da beğenmiyorum canım. Yani ben o eleştiriye çok katılmıyorum da.
Evet.
Üçünü de beğenmiyorum.
Evet.
Vermeyebilirim yani.
Evet dediğin gibi ben mesela Türkiye'de bazen normal siyasal,
Ya da birini beğenirim, onu veririm yani.
Şu anda
ben siyasi seçimlere bile oy vermiyorum bazen. Protesto ediyorum, gitmiyorum sandığa.
ben de gerçekten düşündüm bu arada kime oy verdim diye, gerçekten ben de bu 3 aday arasında
Herkesin bu tamamen
Değil mi?
gerçekten yani bunu hani şimdi bir de insanlar şimdi Ali Koç'a oy verdiğini söyleyemeyenler şöyle bir anlatı var.
Evet. Ya insanlara boş verin be abi ya.
Yok hayır ama olsun, sonuçta biz onların büyük, büyük bir kısmı da bizi izliyor. Şunu demek istiyorum. İnsanlarda şu var. Oy mesela sandığa gitmeyeceğim ya da hiçbirine oy vermezdim diyenler aslında gizli Ali Koççu falan diye bakıyorlar.
Evet, desinler boş ver ya.
Yok öyle, ben mesela Ali Koç'u vereceğimi de söyleyebilirdim. Gerçekten %100 o konuda olsa
Ya sen özgürsün, istediğine verirsin. Ver kardeşime Ali Koç.
ama şey Gerçekten şu anda hala kararsızım. Ben sadece muhalefetten daha böyle net bir liste beklerdim. Ben şuna katılmıyorum sadece. Ali Koç'tan daha başarısız ne olur deniyor ya. Fenerbahçe hakikaten şu anda bu Galatasaray'la yarışabilecek bir ekonomik şeyi sürdürebilmesi lazım Fenerbahçe'nin. Ben o noktadayım. Ama Ali Koç'un da tabii sportif kararları çok hatalı. Bilmiyorum, kötü kötü bir seçim olacak Fenerbahçe. Mesela Aziz Yıldırım şu anda aday olsaydı ve bilindik o güçlü listesiyle olsaydı ben kazanacağını düşünüyorum. Neden aday olmamasına da Aziz Yıldırım'ı tercih ederdim o zaman.
Verir miydin? Eder miydin Aziz Başkan'a yani oyunu verirdin.
O yani evet, o zaman onu tercih ederdim herhalde.
Tamam. Evet.
Ama tabii klasik o güçlü bir listesiyle olsa belli bir noktada
Ya liste belli. Mahmut Uslu. Onlar olacaktı gene.
İlhan Ekşioğlu, Ali Yıldırım,
İlhan Ekşioğlu, işte şey öbür var ya bir tane daha.
Nihat Özbağ,
Evet.
bir iki tane de genç alırdı.
Murat bir tane daha vardı ya, neydi Murat çok Murat Özay.
Özaydınlı vardı.
Yok ama siz çok yani biraz da birkaç tane de genç Fenerbahçelilerden de olurdu birkaç kişi.
Olur olurdu canım, olurdu.
Neşet Yalçın, Neşet Yalçın.
Ha bu arada Aykut Kocaman da olurdu belki teknik direktör. Bak o zaman kesin verirdim.
Teknik direktör.
Evet.
Teknik direktör.
Aziz
Ha.
Aziz Bey yani
Yıldırım olsaydı Aykut Kocaman olurdu teknik
Bir
Aziz Bey başkan seçilirse
direktör.
de
%99.9
Hı.
şey de
Aykut Hoca olurdu Fenerbahçe teknik direktörü ya.
O zaman evet bak ben Aykut Kocaman teknik direktör getirecek birine oyumu direkt verirdim esasında, evet.
verirdin değil mi? Tamam. Şimdi bir de şey dedi, bu yönetim listelerine bakmış şey. Nedir o? Çağrı.
Çağrı.
Ve muhalefetin özellikle beni diyor etkilemedi. Yani ekonomik açıdan çok güçlü durmuyor dedi.
Heyecanlandırmadı.
Beni heyecanlandırmadı dedi. Ama bunun içinde dedi mesela yönetim kurullarında dedi bütün yönetim kurullarında futbolcu, eski futbolcu falan görmek isterdim dedi.
Hı hı.
Zor tarzım Çağrı'cığım.
Seni alırdım mesela.
Zor, zor, zor. Benim şu o zaman benim param yok benim. Yanır mı?
Olsun.
Yani param yok.
Ondan para beklemeyeceksin ama.
Ne?
O futbol eski.
Heh.
Ondan para beklemeyeceksin tabii.
Tamam. Yok işte öyle insanları almazlar yönetim kuruluna. Para temin de dedin, ekonomik çok önemli dedin.
Tamam. Tamam. O da olacak, o da olacak.
He, ekonomik çok önemliyse para şart. Yönetim kurulunda para şart. Öbür türlüsü şunun için ben tamam diyelim ki ben yönetim kuruluna gireyim, ben girerim, param yok.
Tamam. Senden para istemeyeceğiz.
Tamam benden diyelim ki akıl çıkacak. Tamam doğru.
Hı.
Ama diğer senin kimlerden mesela Aykut Kocaman'ı demiş Sadettin Saran. Olmaz. Çünkü Aykut Kocaman antrenörlük yapıp para kazanacak adam. <laughs> Yani anladın mı?
Ben antrenör olsun istiyorum zaten Aykut Kocaman.
Tamam.
Ha. Ama o şey.
Sen diyorsun ya.
Kendisi de öyle açıkladı zaten. Ben
Tabii.
Evet.
böyle bir teknik direktörlüğü bırakma kararım yok dedi yani.
Şimdi yönetici olup orada akıl verip bir de üstüne para da verebilirsin.
O olmaz.
Değil mi? Para da verebilirsin yani.
Onu Beşiktaş yaptı bu arada.
Yöneticisin çünkü. Yaptı Beşiktaş. Kimi aldı?
Beşiktaş yaptı.
Feyyaz'ı aldı. Samet'i aldı.
Hı.
Ne oldu abicim?
Sonra her şey bu.
Bir de onların hani şey de yok. Mesela Feyyaz'ın antrenörlük durumu da yok.
Evet.
Hani antrenörlükten bir adam gelir de beklemiyor.
Yok öyle bir şey de yok. Evet.
Şimdi Aykut Kocaman Fenerbahçe'ye tekrar teknik direktör olsa bedava mı çalışacak?
Yok canım.
He? İsmail Kartal'ı ben yönetici yapacağım. İsmail Kartal kabul eder mi?
Ama sorsan Fenerbahçe'ye hizmet etmek için yanıp tutuşuyor değil mi bu eski futbolcular? Gel yönetici ol ama antrenörlük de yapabilirsin.
Ya o
Antrenörlüğü tercih ediyor.
Tabii.
Niye?
Para kazanıyor.
Para adam yani Fenerbahçe için yanıyorum.
para kazanıyor.
O zaman bedava yap.
Yönetici olsa ben mesela yönetici
Mesela ya var mı öyle bir Fenerbahçeli?
Öyle onlara ben de şey yapmıyorum.
Ben takımı çalıştırırım.
olup para almak doğru değil.
He?
Yönetici olup para almak doğru değil.
Para almak da bravo. Evet. Onun için sen daha çok beklersin. Hayır şey için.
Anladım anladım.
Meslek, hala mesleği sürdüren adamları beklersin.
Ama tamamen ayrılanlar var.
Tamam işte öyle.
Mesela Feyyaz Uçar öyleydi. Mesela Beşiktaş'ta.
Tamam. Ondan da hayır gelmedi. Anladın mı? Ondan da hayır gelmedi.
Ama ondan sebep mi gelmedi? Orada başka şeyler.
Gelmedi işte. Başka şey başka şey yani. Sen de aynı duruma düşersin. Onun için adam oturup 1,5 milyon euro, 2 milyon euro senede para kazanmak derken niye orada yönetici olsun adam yani?
Ben ona bu arada kimsenin de Fenerbahçe, bak bütün yöneticiler bu şu anda başkan <coughs> şeyinde ya, yarıştalar ya. Hepsi Fenerbahçe'nin kendi başkanlığında şampiyon olmasını ister. Onlar normal taraftar değil.
Ya öyle.
Yani Ali Koç
Tabii tabii.
Ya herhalde.
yani başkan olmadan önce şeydir.
Ben zaten onu hiç inanmam ona.
O kesinlikle yani.
Hiç ona hiç inanmam. Benim hasmım var. Ama Fenerbahçe söz konusu olsun, hasmım çok başarılı olsun. O hikaye o. O ben hikaye ben bir de bu adamların seneler öncesini bilirim yani.
Olmaz. Evet tabii tabii.
O yani eskilerden beri bilirim. Öyle bir adam daha ben görmedim he. Hep anlatırlar ama önemli olan ben başkan olmayayım, benim hasmım başkan olsun, 10 yıl üstte şampiyon olsun.
O hikaye. Teknik direktör için de geçerli.
Ya. Teknik direktör için de geçerli.
O kulüpte
Arkadaşım yapar. Arkadaşım en iyisini yapar.
hiç.
Arkadaşın var ya şampiyon olması diye totem yaparsın evde vallahi ben geleyim diye.
Kulüp içinde görev alan birçok insan o noktada olmaz.
Onun için ben yemem o işleri. Ben öyle fedakar futbolcu, eski futbolcu falan görmedim.
Yok tahmin ediyorum. Bakalım daha
Bakarsın zaten şeye de baksan anlarsın, basına da baksan anlarsın. Eski futbolculara bir bak şöyle basında anlarsın. Bir anda yorumlar nasıl değişiyor. Anladın mı? Yani <laughs> bir anda değişebilir her şey. Onun için yani kim bekleyelim, görelim.
bekleyelim, görelim. Bakalım Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü kim olacak önce.
Hayırlısı olsun.
Sonra Trabzonspor maçı var hafta sonu. Sonra seçim havası iyice ısınacak. Hepsini gelecek hafta burası Kadıköy'de konuşacağız. Lütfen programı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Beğeni.
Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Beğeni isteyin, isteyin. Beğeni sen de iste oğlum. Beğeni isteyin vallahi ya.
Beğenin.
Evet beğenin, beğenin. Evet, isteyenin bir yüzü kara.
Şöyle Ali Ece gibi yapalım mı?
Ne o? Ne yapıyor Ali Ece?
Like dans.
Öyle niye biz kendimizi rahatsız yapalım?
Öyle mi diyor?
Niye Alece gibi yapalım değil mi?
Beğeni isteyin deyince o aklıma geldi benim.
Ali'yi kırma Ali. Ali'yi çocuk.
Ha, tamam.
Ben seviyorum Ali'yi. Böyle like like mı? Hadi bakalım.
Haftaya görüşmek üzere.